Tamam, şöyle arayı bir göstereyim. Tam 6 çıtadan dolmuş Ruşet kovanımıza 10 çıtalık standart kovanımızı aktaracağız bugün. Arıyı bir gösterelim baba. Tamam. Şimdi az geriden. Arının hafif rüzgar olmasına rağmen arının bugün çalışması çok güzel. Yenice dalak yapmış arı. Günlük yumurta var mı? Ana henüz geçiş yapmamış. Arımızın kalitesi de tabii ki önemli. Görüldüğü üzere hiç maskesiz arı aktarımını yapacağız. Son çıta yumurtalı yavrulu. Yavru düzenini hiç bozmadan aktarımı gerçekleştireceğiz. Evet. Yeni yeni gelişen bir arı. Harika. Bu arılıkta maske nadir zamanlarda giyilir. Her zaman giyilmez. Arımız Anadolu ırkı. Ancak gezginci arıcı olduğumuz için her ne kadar sadece ana üretimine Haziran ve Temmuz aylarında kendi köyümde en verimli, floranın en verimli olduğu zamanda yapmaya dikkat etsek de Kaliteyi artırmak amaçla yine de melezlenme oluyor. Gayet güzel. Sonuçta da yavrulu yumurta. Hemen yavrunun düzenini bozacağım. Yani böyle peteği ters çevirdim. Şuradaki ballı kısmı alanın ballı kısmı açması için. Sadece tek bir petek uygulaması. Bu ülkede kat kat maske, eldiven, çizme giyip arıcılık yapan adamlara da, arıcılara da özencik diyelim bu arada. Hani benim arımın ırkı da yurt dışından gelme ırk değil. Halis mulis Bursa Harmancık ekotipidir. Şimdi bu arımız şurupluğa taşmış. Artık bir tane petek atma zamanı geldi buna.
Fazla petekler var öte tarafta. Abi çek yayınları. Çek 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 çek. Yok mu? Kovanlara bak kovanlara.
Baba kamera buraya gösteriyor mu?
Gösteriyor gösteriyor.
Evet. Şimdi buna bir parça kek. Çekilin askerlerim. Ondan sonra Varroa ilacımızı flümetrin içerisinde biraz Koyduktan sonra bir de arıcımıza bir şey öğretelim. Bir şeker çuvalı. Göster baba. Kameraya göster. Bu şeker çuvalı. Kovanın üzerine ebatlarına göre yerleştirme şeklini de öğretelim. Çuvalın ucunu içine sokuyoruz. Şu şekilde. Şeker çuvalı kovan örtüsünde vazgeçilmez bir örtü. Birazcık daha kısaltacağım. Evet. Bu arımızın kovan aktarılmış bitmiştir. Kaydı koyduktan sonra kapağı. Yurdum arıcısına selamlar.